A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B ifadesine kesir diyoruz. Burada A'ya kesirin payı, B'ye de kesirin paydası. Aradaki çizgiye de kesir çizgisi denir. Burada neden B sıfırdan farklı? Çünkü bir sayının sıfırdan farklı bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır da ondan. Hatta şunu da ifade edelim. A sıfırdan farklı olmak üzere sıfırın bir sayıya bölümü sıfırdır. Ama dediğimiz gibi A'nın sıfıra bölümü tanımsız olacaktır. Örneğin tanımsız yapan m değeri nedir diye soruyor kesri. M kare eksi 9'un sıfır olduğu durumda tanımsız olduğundan kesir. Buradan da m'nin artı 3 ya da eksi 3 olması durumunda kesir tanımsız olacaktır. Bir kesrin işaretine bakmadan payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Yani bu şu demek, mutlak değerce payı paydasından küçük olan kesirler basit kesir demek. Basit kesirlerde eksi 1 ile 1 arasındaki kesirler olacaktır. 0 da buna dahildir. Yine işaretlerine bakmadan payı paydasından büyük veya payı paydasına eşit olan kesirlere de bileşik kesir diyoruz. Yani bu mutlak değerce payı paydasından büyük kesirler anlamına gelir. Ve bileşik kesirler 1 olabilir, eksi 1 olabilir, 1'den büyük ya da eksi 1'den küçük olacaktır. Bakın kesir basit kesir dediğine göre ne demiştik? Bakın mutlak değerce payı paydasından küçük olacak demiştik. Burada tabi mutlak değerle ilgili özelliği kullanmak gerekiyor. Mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçükse o zaman bakın 4'ten küçükse eksi 4 ile 4 arasında olması gerekir. Buradan eşitsizliğin her bir tarafına 2 ilave edersek oradan x'in alabileceği değerleri buluruz. Bu eşitsizlikleri çözmeyi ve mutlak değerli ifadeleri mutlak değer ve basit eşitsizlikler konusunda görebilirsiniz. Bileşik kesir mutlak değerce payı paydasından büyük olan kesir olduğundan, hatta eşitlik de var, bunu da unutmayalım. Bu da a eksi 1'in mutlak değeri küçük eşit 3 demek. A eksi 1 eksi 3 ile artı 3 arasında, tabi bunlar da dahil olmak üzere. Her bir tarafa 1 eklersem A'nın alabileceği değerler eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ya da 4 olacaktır.
Şimdi arkadaşlar 3 bölü 6, 2 bölü 4, 1 bölü 2 kesirlerini düşündüğümüz zaman bu kesirler birbirine denk kesirlerdir. Ve bunları ondalık sayı olarak ifade edecek olursak hepsi de 0 tam onda 5'e eşittir. Burada rasyonel sayıyı bu sayıyı belirten kümenin herhangi bir elemanı ile gösterebiliriz. Yani 3 bölü 6 ya da 2 bölü 4 şeklinde. Rasyonel sayıları Q sembolü ile gösteriyoruz. Genel anlamda B sıfırdan farklı olmak üzere iki tam sayının birbirine bölümü şeklinde ifade ediliyor. O yüzden ortak özellik yöntemiyle bu şekilde gösterebilirim. Yani her kesir bir rasyonel sayı belirtmiş olur. Paydaları eşit olan kesirleri toplarken ya da çıkarırken paydaların eşit olması lazım veya eşit hale getirilebilmesi lazım. Eğer paydalar eşitse payları topluyoruz ya da çıkarıyoruz. Örneğin paydalar eşit olduğu için payları, burada arada artı var, diğerinde eksi var. Payda ortak olmak üzere payları toplayıp çıkartabiliyoruz. Burada da ortak payda 3, 11 eksi 2 artı 5. Burası 1'e eşit oldu, 7 bölü 7. Burası da 14 bölü 3'e eşit oldu. Eğer paydalar farklıysa o zaman payda eşitlemem lazım. Paydaların en küçük ortak katını alırsak işimiz daha kolay olacaktır. Örneğin 4 ve 6 ve 8'in aynı anda katı olan en küçük sayı 24 olduğundan bunu 6 ile, bunu 4 ile, bunu da 3 ile genişlettiğimde ortak payda 24 olacaktır. 3 kere 6 18, 4 kere 5 20, 3 kere 1 3. Buradan da cevap 1 bölü 24 olur. Arkadaşlar eğer iki rasyonel sayı topluyoruz ya da çıkarıyor isek o zaman uzun uzun payda eşitleyeceğiz diye uğraşmayalım. Burada pratik bir yöntem kullanıyoruz. Çaprazlama bakın pay ve paydayı çarpıyorum. A çarpı D. Aradaki işareti yazıyorum. Yine çaprazlama B, C çarpı B bölü paydaların çarpımı. Bu bize toplamı vermiş oluyor. Zaten payda eşitlesek de aynı sonucu bulmuş olacağız. Burada da bakın tam kesir. A tam B bölü C demek A artı B bölü C demektir. Bunu da unutmayalım. O da zaten bakın AC artı B bölü C olacaktır yukarıdaki özelliği kullanırsak.
Burayı ise arkadaşlar şöyle düşünmek zorundayım. Eksi parantezinde A tam B bölü C, yani eksi parantezinde A artı B bölü C olduğundan başa eksi yazıyorum. İkisinin toplamı da AC artı B bölü C oluyor. Burada bakın ne yapalım? 5 bölü 3 eksi 2 var. Artı 3 tam 1 bölü 4 demek. 3 artı 1 bölü 4 demek. Bunu da 5 bölü 3 artı 1 bölü 4 eksi 2 artı 3 de artı 1 olacaktır. Burayı pratik yöntemle bulalım. 5 kere 4 20 artı 3 23. 23 bölü 12 artı 1'den o da ne olur? 35 bölü 12 olur. Rasyonel sayıları çarparken paylar ayrı paydalar ayrı çarpılıp yazılır. Eğer sadeleştirmeler varsa tabi önce sadeleştirmeleri yaparsam daha kolay sonuca ulaşmış olurum. Örnekte n değeri sorulmuş. Bakın bunları ayrı ayrı yazarsam 1 artı 1 bölü 2 demek 1 çarpı 2 2 artı 1 3 bölü 2. Yani burada 1 olduğunu kabul ediyorum. 1 çarpı 2 artı 1 çarpı 1 bölü 1 çarpı 2. Burası da 3 artı 1 4 bölü 3. Burası 5 bölü 4 diye devam ediyor. N artı 1 bölü n eşit 11 bölü 2'ymiş. Bunları çarparken bakın çaprazlama sadeleştirmeler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu da sadeleşecektir. N artı 1 bölü 2 eşittir 11 bölü 2'den paydalar da kendi arasında sadeleşebildiği için buradan da n'i 10 olarak buluyorum. İki rasyonel sayıyı bölerken birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyoruz. Dolayısıyla bakın birincisini yazıyorum. İkincisini ters çevirip çarptığımda burası da ne olacak? 3 kere 3 9, 8 kere 2 16, eksi 9 bölü 16 olacak. Şimdi arkadaşlar işlem önceliğini biliyoruz. Önce parantez içi işlemler, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma yapılır. Burada da parantez içi işlemi yapabiliriz. Örneğin 3 demek 3 bölü 1 demek. 9 eksi 1 8 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz parantezin içinin. Ama bu sorularda direkt parantezi açmak işimizi daha kolay hale getirecektir ki çıkmış soruların birçoğunda parantezi açarak daha kolay sonuca ulaşabiliyoruz. Örneğin yukarısı 3 artı 1 bölü 3 eksi içeriye dağıtırsam eksi ile artının çarpımı eksi 3, eksi ile eksinin çarpımı artı 1 bölü 3. Paydayı yazarken de yine 9 artı 1 bölü 9, eksi artı eksi 9, eksi eksi artı 1 bölü 9. Bakın 3'ler sadeleşti, 9'lar sadeleşti. Yukarısı 2 bölü 3. 2 bölü 3'ü 2 bölü 9'a bölüyorum. 2 bölü 3 ile 9 bölü 2'yi çarptığım zaman sadeleştirmeler olacak ve cevabı 3 olarak bulmuş olurum.
İşlem önceliği üzerinde durursak arkadaşlar, birden fazla işlem bir arada yapılıyorsa o zaman ne yapacağız? Önce parantez içi işlemleri yapacağız. Ayrıca kesir çizgileri de parantezler gibi işlemin yönünü belirler. Sonra üslü veya köklü işlemler yapılacak. Çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Birden fazla çarpma ya da bölme veya toplama çıkarma işlemleri varsa bunlar için işlem önceliği yok. İşlem sırasına bakarak sonucu belirliyoruz. Bu şekilde ard arda işlemler olduğu zaman işlem sırası parantezlerle belirlenir. Bakın önce çarpma ve bölmeli işlemleri yapmam gerektiğinden dolayı 6 artı, şurası 1 bölü 3 çarpı 3 bölü 2 demek. 1 bölü 2 eksi burası da 2 çarpı 3 bölü 1'den 6. 6'lar gidince ne oluyor? Cevap 1 bölü 2 oluyor. Burada da bakın parantez içi işlemlere dikkat etmem lazım. En içteki parantez 2 bölü 3. 2 bölü 3'ü 1 bölü 3'e bölmek demek 3 bölü 1 ile çarpmak demek. Burası 2. Burası da eksi 2. Çarpmaya öncelik verdiğim için 2 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 4. Bir de burada eksi var. Artı 4. 2'nin küpü 8 artı 4. Burası da ne oldu arkadaşlar? Eksi 3'ün karesi o da 9. Başında eksi var. Buradan da cevabı 3 olarak buluyorum. Bakın 2 tam 1 bölü 5'in 2 artı 1 bölü 5 o da 11 bölü 5 olduğunu biliyoruz. 3 eksi 11 bölü 5 eşittir x artı 2 bölü 5. Amacımız x'e ulaşmak olduğuna göre x'i yalnız bırakmak için 2 bölü 5'i sol tarafa atıyorum. Artı 2 bölü 5 sol tarafa eksi 2 bölü 5 olarak geçecektir. Burada da bakın paydalar eşit olduğundan eksi 11 ile eksi 2'nin toplamı eksi 13. Bakın eksi 13 bölü 5. Onu da bakın 15 eksi 13 2 bölü 5 şeklinde yazabilirim. Bakın paydalar eşit olduğu için payları toplarsam eksi 11 ile eksi 2'yi topladığım zaman eksi 13 olacaktır. Eksi 13 bölü 5. Başında da 3 var. Burada da 3 bölü 1 yazıp 3 kere 5 15. Eksi 1 kere 13 13 bölü 5 şeklinde yazarsam o da 2 bölü 5 olacaktır.
Merdiven yani zincir kesirlerde ana kesir çizgisini tespit etmek önemli. Ana kesir çizgisinin payında yukarıdan, paydasında ise aşağıdan ana kesir çizgisine doğru işlem yapıyoruz. Bakın ana kesir çizgisi şurada, ana kesir çizgisini belirleyelim. Eksi ile bölünün hizasındaki şu çizgiye biz ana kesir çizgisi diyoruz. Bakın ana kesir çizgisine doğru paydada işlem yapacağım. O yüzden önce 1 eksi 2 bölü 3'ü yazmam lazım. O da 3 eksi 2 bölü 3'ten 1 bölü 3. 3'ü 1 bölü 3'e bölmek demek 3 ile 3 bölü 1'i çarpmak demek. O da 9. 9 ile 1'i toplarsam 10. 1 eksi 1 bölü 10 demeyeceğim tabii. Çünkü önce bölmeyi yapmam lazım. İşlem önceliğine göre. Neydi bakın? 1 bölü 10 yani 1 eksi 1 bölü 10 bölü 1 bölü 2. Önce bölme işlemini yapmam gerektiğinden dolayı o da 1 bölü 10 çarpı 2 bölü 1 demek. 1 bölü 5 oluyor. 1 eksi 1 bölü 5 de nedir? 5 eksi 1 4 bölü 5 kere 1 5 olacaktır. Bu tip sorularda da arkadaşlar bu işlem sonsuza kadar devam ettiğinden dolayı bakın 3 ile başlıyor, devam ediyor. Buraya x dersem bu da 3 ile başlayıp sonsuza kadar devam ediyor. Burayı da x kabul edebilirim. Yani bu durumda 3 artı x bölü 4 eşittir x olacaktır. Sağ tarafa atarsam x bölü 4'ü x eksi x bölü 4 demek 4x eksi x 3x bölü 4 demektir. Onu da 3 bölü 1 şeklinde yazarsam sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaptığımda x'i 4 olarak bulmuş olurum. Paydası 10'un pozitif tam sayı kuvvetleri şeklinde olan sayılara, rasyonel sayılara ondalık sayı diyoruz. Her rasyonel sayıyı ondalık sayı biçiminde yazabiliriz. 9 bölü 10 demek 0 tam onda 9 demek. 7 bölü 100 demek 0 tam %7 demek. Bu şekilde ondalık sayıları ifade etmiş oluyoruz. Ondalık sayının virgülden önceki kısmına tam kısım, virgülden sonraki kısmına ondalık kısım denir. Arkadaşlar, eğer n bir tam sayı, a da 1 ile 10 arasında bir sayı ise bir sayıyı a çarpı 10 üzeri n şeklinde yazabiliyorsam buna bilimsel gösterim deniyor. Yani şöyle 3 1 ile 10 arasında bir sayı. 30.000 3 ile 10.000'in çarpımı. 10.000 de 10 üzeri 4 olduğundan 3 çarpı 10 üzeri 4 olacaktır. Burası da bakın 1 ile 10 arasında olacağı için A 2.7 çarpı 2.7'ye ulaşıncaya kadar kaç virgül kaydırıyorum sağa doğru? 1, 2, 3, 4, 5. 10 üzeri eksi 5 biçiminde yazıyorum. Burada da 2 tam 10'da 5. Bakın kaç virgül gitmem lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çarpı 10 üzeri 8. Soruyu çözmek için şöyle yapalım arkadaşlar. Hani kesirleri genişletip sadeleştirebiliyoruz ya. 10 üzeri 8 ile pay ve paydayı çarpalım. Yukarısını yazıyorum bakın. 2 tam 10'da 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 10 üzeri 8 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 7 çarpı 10 üzeri 8. Yani 10 üzeri 8 ile her birini çarpmam lazım. İçeriye dağıtmış oluyorum bunu parantez içinde düşünüp. Bölü 600 çarpı 10 üzeri eksi 8 çarpı 10 üzeri 8. Üslü sayılar konusunda arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Tabanı eşit olan sayıları çarparken üstler toplanır. Yani burası 10 üzeri eksi 8 ile 8'in toplamı 0 olduğu için 10 üzeri 0 1 oluyor. Yani direkt 1 yazabilirim. 10 üzeri eksi 6 ile 10 üzeri 8'in çarpımı da 10 üzeri 2 yani 100. 2.4 ile 100'ü çarparsam 240 olur. 10 üzeri eksi 7 ile 10 üzeri 8'in çarpımı 10. 6 ile çarparsam 60 bölü 600'ü soruyor bize. Yani 300 bölü 600'den cevap 1 bölü 2. O da 0 tam 10'da 5 olacaktır. Ondalık sayıları toplarken ne yaparız? Bakın bu 3 sayıyı toplayacağımdan dolayı önce bunları virgülleri eşit hizada olması gerekiyor. Bu şekilde yazdıktan sonra şimdi buralara yazacağım sıfırların hiçbir önemi yok. O yüzden toplama yaparken 2, 2, 4 virgülden sonraki kısmı yazıyorum. 12. Çarpma işlemine örnek verirsek önce virgüller yokmuş gibi çarpma işlemi yapıyorum. Sonra da bakın birincisinde iki tane basamak var virgülden sonra. İkincisinde bir tane var. Toplam 3 basamak. Sağdan sola doğru 3 basamak kaydırıyorum. Bir sayı 0 tam %25 ile çarpmak demek bu sayıyı kaça bölmek demektir demiş. 0 tam %25 25 bölü 100 olduğundan dolayı bu da 1 bölü 4 olacaktır. A bölü 1 ile 1 bölü 4'ü çarparsam A bölü 4 olur. Bu da A'nın 4'e bölünmesi anlamına gelir.
24 tam onda 3'ü 1 tam onda 2'ye bölmek istiyorsak bunu da kesrin genişletme özelliğini kullanarak yapmak daha mantıklı. Kesri 10 ile genişlettiğim zaman 243'ü 12'ye bölmek demektir bu. Diğerinde de 27 tam onda 4'ü 5'e bölüyorsak o da 10 ile genişlettiğim zaman 274'ü 50'ye bölmek anlamına gelir. Bakın bu soruyu çözerken yine genişletme özelliğini kullanırsak çok kolay sonuca ulaşabiliriz. 1000 ile genişletiyorum pay ve paydayı. 4x artı 300 bölü 7x artı 50 eşittir 3 bölü 4. Buradan da 21x artı 150 eşittir 16x artı 1200 olacaktır. Buradan 5x eşittir 1050'den x'i 210 olarak bulmuş oluruz. 3 bölü 4 ve 24 bölü 80 sayılarını ondalık biçime çevirmek için örneğin 3 bölü 4'ü 3'e 4'e böleceğim. 3'te 4 olmadığı için buraya bir 0 yazıyorum. Buraya da 0 yazıyorum. 4 kere 7 28, kalan 2. 20'de 4 5 kere var. Oradan ondalık karşılığını yazabiliyorum. Ama bakın 3 bölü 4'ü paydası 10'un kuvveti olacak şekilde genişletirsek ki bunu 25 ile genişlettiğim zaman 75 bölü 100 olur. Direkt 75'te sağdan sola 2 basamak kaydırdığım zaman 0 tam %75 olarak bulmuş olurum. 24 bölü 80'i de önce sadeleştirirsem 8'e bölersem 3, 8'e bölersem 10. Bu da 3 bölü 10 demektir. O da 0 tam 10'da 3'tür. Bazı kesirlerde de bölme işlemi yaptığınız zaman bakın 1'i 3'e bölelim. 1'de 3 yok. Buraya bir 0, buraya 0 yazıyorum. 10'da 3, 3 kere var. 3 kere 3 9, elde var 1. 0 yazıyorum. 3 kere var. 3 kere 3 9, elde var 1. 0 yazıyorum. 3 kere 3 9, elde var 1. Bakın bu şekilde sonsuza kadar devredecektir bu. 3 devrettiğinden dolayı bunu da 0 tam 3 devreder şeklinde ifade ediyorum. Örneğin 0 tam 5, 4, 4, 4 diye devreden bir sayıyı rasyonel sayıya çevirmek için şu pratik yöntemi uyguluyoruz. Önce virgüle bakmadan sayının tamamından devretmeyen sayı 0,5, o da 5 zaten, çıkarıyoruz. Paydaya virgülün sağ tarafında devreden sayısı kadar 9, bir tane devreden var. Devretmeyen kadar 0 yazıyoruz. Bu da 49 bölü 90'a eşit oluyor.
Bakın arkadaşlar, sayının tamamı 516. Virgüle dikkat etmeden burayı kapattığımız zaman devretmeyen sayı 0, 5, 5 yani bölü. Virgülün sağ tarafında iki tane devreden var, bir tane devretmeyen var. O da nedir arkadaşlar? 511 bölü 990'dır.